İnşaat sektörü Türkiye'nin her yerine insana yakışır, kaliteli, güvenli ve modern yaşam alanları kurmak üzere birbirinden başarılı projeleri hayata geçiriyor. Alanında uzman teknik kadroları ve sektörün vermiş olduğu uzun yılların tecrübesini birleştiren inşaat sektörü, inşa ettiği projeleri konut sahibi olmak isteyenlere güvenle sunuyor. Program ekiplerimiz inşaat sektöründe başarılı projeleriyle adından söz ettiren Bulut İnşaat'ı ziyaret ederek Yönetim Kurulu Başkanı Temel Bulut'tan inşaat sektöründeki çalışmaları hakkında bilgiler alıyor.
Esenyurt'a iki bin on senesinde geldik. Ondan önce mahalle arasında müteahhitlik yapıyorduk. Buraya geldikten sonra projelere başladık. Tabii e, bu projelerimiz işte iki bin on iki bin on bir gayet iyi bir şekilde gitti ve katlayarak gitti. iki bin on ikiden sonra bir imar çalışmaları yapıldı. O imar çalışmaları da iki bin on dördün başında, yani altı ay önce imar çalışmaları bitti. Şu an tekrar işte çalışıyoruz. E, imarları açıldı. Herhangi bir imar sıkıntısı bölgede yok. Gayet iyi. Bizim yapacağımız konut sayısı on bir bin civarında idi. Şu an sekiz bin yedi yüz e, oldu. Yani imarların eksik olmasından dolayı, eksik verilmesinden dolayı. Yani on bir bin olan konut sayısı dokuz bine düştü. iki bin konut eksildi projelerimiz.
Temel Bulut, Tekirdağ'da yapımı devam eden projelerine değinerek projenin özellikleri hakkında bilgiler veriyor.
Tekirdağ'daki projemiz bizim son derece kentsel dönüşüm şartlarına uygun bir proje. yüz elli dönüm bir arazi. yüz elli dönüm arazinin içerisinde yaklaşık yüz on sekiz tane parsel var. yüz on sekiz parseli toparladık teker teker. Şimdi şu an inşaatlara başlandı. Toplamda iki bin daire. Şu an bin daireye başladık. Katlar orada alçak, beş katlı binalar. Binaların altları tamamen otopark. Site içerisinde hiçbir araç gözükmeyecek. Herkes kapısının önüne kadar arabasını park edecek ama hiçbir yerde araç gözükmeyecek. Tamamı yerin altında. Şu anki başlamış olduğumuz yerde kırk sekiz tane blok yapacağız. İlk etap dediğimiz kırk sekiz blok. İkinci etapta da elli üç tane blok yapacağız. Toplamda yüz blok ve her blok yirmi daire. Artı bir de alışveriş merkezimiz ve otel var projenin içerisinde.
Alışveriş merkezi de yaklaşık bir otuz beş bin metrekare kapalı alan. Otelin yatak sayısı da yüz altmış yataklı, yani seksen odalı bir otel olacak. Bu yıl sonu beş yüz daire teslim edeceğiz. Seneye Haziran'da da diğer beş yüzü teslim edeceğiz. Ondan sonra da diğer et-, etaba başlayacağız.
Temel Bulut ayrıca Kıbrıs'taki yatırımlarına değinerek sözlerine şöyle devam ediyor.
Kıbrıs'ta bazı e, yatırımlar yapma kararı aldık. iki bin on birin sonunda orada gittik, yapmaya başladık. İşte şu an orada e, yedi yüz dairelik bir projeyi bitirmek üzereyiz. Kısmet olursa bu yılın sonunda tamamı teslim olacak. İki etapta yaptık onu. Bir kısmını iki bin on üçün sonunda teslim ettik. Diğer bir kısmını da iki bin on dört senesinin sonunda. Şimdi orada bir yüz beş tane villa yapıyoruz. Bunları daha çok yabancılar için. Yani üç yüz metre civarında villalar oluyor her biri, havuzlu falan şu bu. Bayağı Kıbrıs'ın da güzel bir semti. E, o projemize başladık. Onu kısmet olursa iki bin on beşin sonuna kadar onu bitireceğiz. Orada bir de muhafazakar otel yapma e, projemiz var. Bu muhafazakar otel e, bizim yaklaşık dokuz yüz adet bir artı bir tarzı daireden oluşuyor. E, yani bin yedi yüz yataklı bir yer oluyor. Kısmet olursa orada da öyle gidiyor.
Turizm, inşaat, ithalat, ihracat, gayrimenkul, pazar.